Ve SOCAR'ın e, yaptığı yatırımlar çok önemli. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de e, arkadaşlar ilk beş yüz sanayi kuruluşu baktığımız zaman birinci sırada Tüpraş vardır. Tüpraş'la diğer o, ondan sonra gelen sekiz şirkete baktığımızda o sekiz şirketin cirosunu ve karını topladığımız zaman bir Tüpraş etmez. Yani arada bu kadar büyük fark vardır. Ama bu yapı e, rekabet e, edemeyecek bir tekel olarak biliyorsunuz devlet tekeli daha sonra özelleştirildi, devam etmiştir. Yani bu arada yapılanları söylerken iyi yapılanlar var, kötü yapılanlar var. Bu işte kötü yapılanlar. Yani özelleştirme sürecinde AK Parti iktidarları ne yazık ki ve bunun sancısını ve sıkıntısını şimdi hep birlikte çekiyoruz, kendileri de çekiyorlar. Bu özelleştirmeleri yaparken ne yazık ki devlet tekellerini özel tekel olarak devam ettirecek e, özelleştirme uygulaması yaptılar. Belki de e, gene şunu e, teslim edelim, e, AK Parti iktidarları üç dönemde e, gerçek anlamda bugün de sonuçlarını görüyoruz. İktidar olamadılar. E, bunları yapmak durumunda e, da kaldılar ama e, ve sonra bunları hızla düzeltme yoluna da gidildi. Örneğin söylediğim gibi işte SOCAR geldi. Ben e, SOCAR C E O'su Kenan Bey'den dinledim. Kenan Yavuz'dan dinledim. E, bir gün onunla ziyaretimde e, Kenan Bey bana rulo halinde böyle sayfalar dolusu kağıtlar çıkardı. Hepsini katlamış. Bir ruloyu açtığın zaman iki metre falan yapıyor böyle hocam. Ya dedim bunlar ne? Ya hocam dedi bunlar dedi bizim izinlerimiz dedi. Yani bizim Star, Ali Abi Star rafinerisini kuracağız. O Tüpraş'a rakip olacak. Diğer yatırımlar beş yılda yirmi milyar dolar büyük bir para. Bunlar dedi bizim izinler dedi. Bir şey al, izin alıyoruz dedi, yapıyoruz. Sonra birileri geliyor dedi. Hayır bu olmadı diye yıktırıyorlar bize dedi. Tekrar gidiyoruz izin alıyoruz. Sonra dedi başbakana gittim ben dedi. Başbakan'a da bu ruloları verdim dedi. Ondan sonra da başbakan çıktı dedi, bölgedeki oligarşiden söz etti dedi. Şimdi sonra şunu söyledi. Çok ilginçtir bakın bu. Dedi hiçbir iktisadi rasyonelite, yani hiçbir SOCAR gibi bir dev, yani işte kar sahipliğiyle ya da ileride büyüme sahipliğiyle, iktisadi rasyonelite sahipliğiyle Türkiye'ye gelip yatırım yapmaz. Bizim buraya gelmemiz siyasi irade. Siyasi iradedir bizim buraya. İki insanın siyasi iradesi. Bir tanesi İlham Aliyev'in siyasi iradesi, bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi iradesi. Onun dışında mümkün değil Türkiye'ye gelip bir SOCAR gibi bir şirketin ya da aynı büyüklükte bir şirketin gelip işte Koç'un tekeline işte ya da başka bir büyük tekelleşmiş yapıya rakip olacak bir yatırım yapması mümkün değil. Şimdi hemen aklıma ondan sonra Rami Maluf geldi. Bu Rami Maluf kim biliyor musunuz? Rami Maluf esasında Suriye'deki iç savaşın tek nedeni.
Rami Maluf, Esad'ın kuzeni ya da işte amcasının çocuğu bir şey. Ama bütün ekonomi bunun elinde. Gidip Suriye'de, Halep şehrinde ya da Şam şehrinde bir G S M e, telefon dükkanı bile açamazsınız. Bir benzin istasyonu açamazsınız. Bir market açamazsınız Rami Maluf'a rüşvet vermeden ya da Rami Maluf'a sormadan. Şimdi bu ne demektir? Yani iktisadi olarak açık olmayan bir piyasadır bu. İktisadi olmayan, açık olmayan piyasa ya ancak sizin yakınlarınız girerse, orada bir şey olmazsa ne olur? Bir müddet sonra o toplum o çöker, o ekonomi çöker. Suriye örneğinde olduğu gibi. Hele hele bu tamam yetmişli yıllarda olabilirdi Soğuk Savaş döneminde, doksanlı yıllarda olabilir ama iki binli yıllarda artık böyle bir şey yok. Ve Suriye'de, peki Türkiye'de bu tamam çok belki ekstrem bir örnek ama e, Rami Maluf, ama Türkiye'de benzer bir şey vardı. Türkiye'de Cumhuriyet'le birlikte ortaya çıkan, palazlanan tekelci yapılara alternatif, dışarıdan doğrudan yabancı yatırım yapabilecek bir altyapı var. Başbakan dedi ki bürokratik oligarşi var. Kimse piyasaya giremiyordu. Girdiği zaman zaten ve bir takım tekelci yapılar devam ediyordu ve Türkiye bu aslında siyasi olarak niye tekabül ediyor? Askeri vesayet sistemine tekabül ediyor. Şimdi bu aşılmaya başlandı. Ama bu ne zaman aşılmaya başladı? Arkadaşlar bu iki bin on üç yılında, yani üçüncü dönemde yavaş yavaş aşılmaya başlandı. Ve e, zaten kendileri de e, bunun önemli ölçüde AK Parti farkındaydı e, diye düşünüyorum. Ama bunu sonlandırma e, henüz daha e, söz konusu değil. Tabii burada çok ilginç e, gelişmeler de e, var. Yani e, bütün bize bu süreci anlatacak e, çok e, önemli, ilginç e, gelişmeler de var. İşte e, biliyorsunuz e, küresel kriz, işin o tarafından hiç bahsetmiyorum. İşte e, belki ikinci turda hocam bahseder, Amerikan Merkez Bankası'nın e, e, yaptıkları oradaki mücadele ve bugün hala sürüyor. Bugün işte biz tapering diyoruz. Tahvil alımını azaltması Amerikan Merkez Bankası'nın ya da arttırması, arttırdığı zaman e, tahvil alımını azalttığı zaman Türkiye gibi gelişmekte ülkeler aşağı düşüyor ya da devam ettiği zaman e, bizde ekonomi aynı kalıyor. Ama orada çok ciddi, ciddi bir mücadele var. O mücadelede esasında e, eski sanayi e, yapılarının, yani e, demir çelik, kimya, e, petrokimya ve bunların e, özel, e, kirli finans sisteminin mücadelesinde yeni gelişen ve belki de Obama e, yönetiminin temsil ettiği e, bilgi, işlem, iletişim teknolojilerinin, yeni teknolojilerin e, bir savaşı. E, yani biliyorsunuz eski neokonları temsil eden sanayilerin ve yapıların, zehirli finans yapısının temsilcileri bu tahvil alımlarını hemen keselim. Hemen keselim, tekrardan yüksek faiz, karşılıksız dolar ve A B D militarizmine dayanan çevrime devam edelim. Orta Doğu eski Orta Doğu olsun, hiçbir şey değişmesin ama öte taraftan Obama Yönetimi daha farklı bir çizgi izliyor. O, Orta Doğu'dan çekiliyor, ağırlığını Pasifik'e veriyor. Eski teknolojileri geri plana atıyor. Yeni bilgi iletişim teknolojilerini geliştirmeye çalışıyor. Böyle temel bir ayrım var. Buradaki mücadele esasında Türkiye'deki bu siyasi mücadeleden ve ekonomik mücadeleden de ayrı değil. Dikkat eder, ederseniz e, Türkiye'de de eski yapılar, yani demin bahsettiğim o tekelci yapılar e, esasında Türkiye'deki değişimin önüne duruyorlar ve eskisi gibi devam etmesini istiyorlar. Orta Doğu'nun da eskisi gibi devam etmesini istiyorlar. Ve buradaki çok önemli ölçüde bu yapıyı korumaya e, çalışıyorlar. Şimdi burada esasında e, Türkiye'deki değişime baktığımızda bunun Orta Doğu'daki değişimle de paralel gittiğini görüyoruz. Örneğin bu sabah ben buraya gelirken e, bir haber düştü. E, İran'la A B D'nin e, Cenevre'de başlattıkları nükleer anlaşmanın e, tamamlanması doğrultusunda e, çok ciddi bir hazırlık yapıldı ve bunun e, önümüzdeki günlerde sonlandırılacağının güçlü işaretleri e, geldiği duyuruldu. Şimdi çok anlamlı geliyor tabii. A B D ile İran anlaştığı zaman bu yeni bir Orta Doğu demektir. Ve bütün eski yapıların İsrail dahil, İsrail'deki yapılar dahil tasfiyesi demektir. Türkiye'deki bu yapıların da hızla tasfiyesi demektir. Şimdi <clears throat> baktığımızda Türkiye'de biliyorsunuz bu on bir yılda hem ekonomik hem de e, siyasi olarak yapılan önemli e, değişimlerden, adımlardan bir tanesi de e, Türkiye'deki e, bu demin bahsettiğim tekelci yapıların e, siyasi iz düşümü olan, e, işte o hukuki olarak belki siyasi olarak çok tehlikeli ifade ediliyor, Ergenekon diye ifade ediliyor, yapıların tasfiyesiydi. İşte bu yapıları tasfiye eden kesim e, şunu yapmadı aslında. E, burada bu tartışmayı AK Parti'den ayrı tutuyorum. E, on iki Eylül Anayasası aslında bu meclis bir kurucu meclis olarak başlamıştı. Sayın Başbakan da bunu ifade etti biliyorsunuz. Ama bu olmadı. Bu meclis anayasayı, yeni anayasayı yapmayı beceremedi. Neden beceremedi? Bence eskiyle bir anayasa, bir anayasa eskiyle uzlaşarak yapılmaz. Bir anayasa, bir toplum yeni bir taze bir başlangıç yapmak isterse bir anayasa yapar bu toplum ve eskiyle bunu uzlaşarak yapmaz. Yeni anayasa yeni olanla yapılır, yeni olanı ortaya çıkartarak yapılır. Ama e, ne yazık ki AK Parti'ye yeni anayasayı yaptırmadılar. Ama AK Parti'de belki şöyle bir hatası oldu. Eskiyle bir komisyon kuruldu biliyorsunuz. Sonra o komisyon herkes oyaladı. Kendi, e, ve AK Parti'de oyalandı. Hepimiz oyalandık. Yeni anayasa olacak zannettik. E, o, aslında o komisyon C H P, M H P gibi partiler, eski anlayışı e, temsil eden partiler eskiyle uğraşarak olmayacağını Cemil Çiçek bu konuda gerçekten çok ısrar etti. Ben kendisinden bu performansı açıkçası beklemiyordum ama o da pes etti biliyorsunuz.
O da olmayacak dedi ve kestirip attı, komisyon dağıldı. Şimdi söylemek istediğim şey şudur. Bu on yedi Aralık'a baktığımızda Ergenekon yapılarını tasfiye eden, esasında onların üzerine giden ve bu anlamda ben bilmiyorum Sayın Hocalarım katılır mı katılmaz mı ama benim e, takdirimi kazanan yapılarda sonra gördük ki esasında on iki Eylül kurumlarını çok tasfiye etmek istemiyorlar. Özel yetkili mahkemeler aynı kalsın diyorlar. İşte biz e, akademisyenlerin, işte yazar çizer insanların e, çok şikayet ettiği YÖK'ü kesinlikle ortadan kaldırmak istemiyorlar. YÖK kalsın diyorlar. Onun dışında H S Y K gibi on iki Eylül kurumlarını kesin ortadan kaldırmak ya da değiştirmek istemiyorlar. Onlar eskisi gibi devam etsin ama bizim adamlarımız orada olsun. Sonra anladık ki esasında bu eski yapı bir askeri vesayete bağlı yapı tasfiye ediliyor ama onun yerine geçecek yapı da onu tasfiye ederek ondan farklı davranmayacak. Sistem aynı. Yalnızca figüranlar ya da oyunu oynayanlar değişiyor. Sonra bakıyoruz ki hem yedi Şubat'ı yapanlar hem on yedi Aralık'ı Aralık'ı yapanlar esasında e, bu benim bahsettiğim e, Amerika'daki aynı fetih içerisinde olan çekişmede e, kendini gösteren, Obama'ya e, karşı bir kuşatma uygulayan ve Obama, Amerika'nın Obama yönetiminin Orta Doğu'dan çıkmasını istemeyen, Orta Doğu aynı şekilde kalmasını isteyen, orayı Türkiye'ye bırakmasını istemeyen, Türkiye'nin bu anlamda yaptığı enerji adımlarının yolunu kesmek isteyen yapılarla işbirliği içerisinde. O zaman tablo çok net olarak ortaya çıkıyor. Ve bu anlamda yani yedi Şubat on yedi Aralık süreçleri esasında iktisadi olarak da Türkiye'de eski yapının devam etmesini isteyen ve bu anlamda Türkiye'yi açık bir piyasa ekonomisi, e, ihracat yapan, küresel rekabet içerisinde olan ve tekelci yapılardan daha ziyade küçük işletmelerin ve KOBİ'lerin serbest rekabet sistemine dayalı bir ekonomi olmasını istemeyen yapıların da e, ortaya çıkardığı bir durum. Türkiye'de biliyorsunuz e, iktisadi olarak yapısal sorun dediğimizde iki üç tane sorun aklımıza gelir. Bir tanesi cari açıktır. Yani bugün e, Türkiye'de esasında cari açığın kaynağı dış ticaret açığıdır. Dış ticaret açığını, yani ihracat, ithalat yapan e, ve bu dış ticaret açığını veren tekelci yapılar. Türk Anadolu'ya bakın, KOBİ'ler, e, küçük işletmeler çok önemli ölçüde dış ticaret fazlası veriyor. Ve Türkiye ekonomisinin temel dinamiğini oluşturuyor ki bütün geçiş dönemlerinde aslında böyledir. Baktığımızda Sayın Hocam'ın e, Çizdiği çerçevede bu on bir yılda ne yapıldı dediğimde benim aklıma gelen önemli şey sermayedeki Türkiye'nin temel sermaye yapısındaki değişim çabasıdır. Yani eskiden Anadolu'da bu bahsettiğim tekelci yapıların bayisi olan, onlarla birlikte hareket eden ya da devletle birlikte çalışan e, işte işletmeler, küçük işletmeler ya da küçük iktisadi yapılar iki bin bir krizi sonrasında ya da AK Parti iktidarı döneminde bu bahsettiğim altyapı yatırımlarından da çok önemli ölçüde etkilenerek ve oradan da hareket ederek kendi işletmelerini kurdular ve dünya konjonktüründeki teknolojinin denetlenememesi ve teknolojinin e, ithalatı ve uygulanabilmesi süreçlerinden de yararlanarak ihracatçı oldular bunların büyük bölümü. Bizim TİM'de Türkiye İhracatçılar Meclisi'ndeki üyelerin e, giderek artan sayısı Anadolu'daki bu yeni ihracatçı KOBİ'lerden oluşuyor. Ve bu yeni ihracatçı KOBİ'ler çok ilginç bir şekilde teknolojiyi yalnızca getirip uygulayan yapılar olmadı, teknolojiyi yeniden yaratan yapılar da oldu.